Suçlarla mücadele ekipleri kripto para borsası Bitrota müşterilerinin şikayeti üzerine harekete geçti. Bir yıl önce şüpheli Kenan Altun ve Hasan Özkan tarafından kurulan Bitrota adındaki borsa incelemeye alındı. İddiaya göre şirket yatırım yapan kişilere aylık yüzde otuz, sisteme yeni yatırımcı getirenlere ise yüzde yirmi beş kazanç vaat ediyordu.
Teşekkürler.
Para verip kar payı alanlar arkadaşlarını da Bitrota'ya önerdi. Binlerce kişi parasını teslim etti. Bu sayede şirket kısa sürede büyüdü. Merkezini İstanbul'a taşıdı. Ancak yeni gelenlerin parasını ilk girenlere dağıtan sistem birkaç ay içinde çöktü. Paralarını alamayan yatırımcılar şirket sahipleri Kenan Altun ve Hasan Özkan hakkında suç duyurusunda bulundu. Sadece Kayseri'de bin altı yüz kişinin dolandırıldığı tespit edildi. Başta İstanbul olmak üzere birçok ilde de otuz bin kişinin sisteme para yatırdığı tahmin ediliyor. Zanlıların evlerinde yapılan aramalarda çok sayıda materyale el konuldu. İki şüphelinin yakalanması için operasyonlar sürüyor.